Değerli dostlar, selamlar. Son zamanlarda yargıyla ilgili bazı tartışmaları hepiniz takip ediyorsunuz. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in İstanbul Belediyesi davası ile ilgili gündeme getirdiği yargıda borsa meselesi üzerine işte önce A K P'de bazı itirazlar oldu. Sonra A K P'li bir e, M K Y K üyesi e, partiden ihracı gündeme geldi. Sonra kendisi istifa etti. Onunla en son işte e, Adalet Bakanı da soruşturulmasıyla ilgili e, izni verdiği açıklandı. Bir taraftan da yine A K P'ye yakın bazı avukatların işte şatafatlı salonlar, e, ofisler bilmem ne ve işte A K P'li medyada yer almaları ve bunun üzerine onların kurduğu bazı ilişkiler gündeme geldi. Ve gündeme gelen bu avukatlar da gözaltına alındı işte suç örgütüne üyelikten dolayı ve bunların adliyede bazı işleri kotardıklarından bahsediliyor. İşte kurdukları ağlarla, siyasetçilerle, basınla ve işte e, yargıda kimi çevrelerle e, kurdukları bağlarla bazı yargıda işler gördükleri de konuşuluyor. Bunlar da tartışılıyor. İşte bu noktada A K P'li kimi isimlerde eski milletvekili e, Şamil Tayyar da bugün yine benzer bir tweet atıp işte bazı avukatlar üzerinden hakimlerin işte e, lüks yerlere götürüldüğü, ağırlandığı, tatile götürüldüğü, işte e, statlarda, localarda ağırlandığı gibi bazı iddiaları gündeme getirdi. İşte bunların belki miat olup temizlenmesi gibi unsurlardan bahsetti. Ancak e, ben bu hükümetin bunlar konusunda e, bir çalışma yapıp beklenen anlamda, denilen anlamda bir temizliğe yol açacağını zannetmiyorum. Çünkü zaten bu yapıyı oluşturan bizzat e, A K P hükümetinin kendisi. Zaten dediğimiz gibi onların tutumu bunu yaratıyor. Yani işte e, amaca giden yolda her şey mübahtır, işte bizden olursa e, abad olur, bizden olmayan bertaraf olur gibi e, anlayışlar, işte bir karşı taraf yaratıp onu düşmanlaştırıp onun e, onların herkesin devlet düşmanı olduğunu gibi algılar yaratırsanız işte ondan sonra da ve görsel üzerinden insanları manipüle ederseniz bu görseller üzerinden ve gerçekten de toplumumuz maalesef sosyal medya ile birlikte bu görseller üzerinden çok manipüle oluyorlar. İşte siyasetçilerle fotoğraf, işte dini bazı fotoğraflar, ondan sonra da bu insanlar aman e, A K P'ye yakın isimlere çok yakın, başım ağrımasın diyerek bu insanlar kendilerince bir çevre oluşturuyor. Bu çevresine, aurasına veya o kurduğu şeye aldanan insanlar da bunlara paralar kaptırıyor. Dediğim gibi bu aslında sistemi yaratan A K P'nin kendisi. Burada ne olursa olsun zaten dediğimiz gibi demokrasinin, hukukun, anayasal sistemin gerekleri tam olarak yerine getirilmeli. Kişilerden, gruplardan ziyade ortak aklın egemen olduğu yönetime ihtiyaç var. Hepinize saygılar sunuyorum.